Hadi hadi hadi.
Bu ne? Tokat mı?
Evet. Şimdi geleceğim sana tokat atacağım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zula'da Ufuk'la beraber tokat savaşı yapacağız. Ufuk bir şey söyle.
Hiç. Ya oğlum internetim gitti.
Ne saçma bir şey oğlum. Bu ne saçma bir şey.
Abi dur dur. Bir dur az dur.
Tam hala bir şey söylemedin. Cevap ver.
Ne diyeyim? İnternetim bok gibi.
Bakalım. Oha harbi iki yüz elli dokuz pingi var adamın.
Abi bu ne biçim internet ya?
otuz iki pingim var şimdi. Sağlı sollu.
Ya dur vurma vurma. Kanka internetim vurma.
Ya hadi ya, kırk pingim var ya. Yalan atma. otuz pingi var adamın. Bak.
Ya kanka pingim var diye anlamıyorum he.
Ya yürü git, harbiden yürü git. kırk pingim var lan, kırk ping.
Kanka yürüyemiyorum yürüyemiyorum.
Ya kırk elli pingim var. yüz yirmi yedi oldu. Demin beş pingim vardı.
Ha, al kanka dört yüz yirmi pingim var.
Şimdi çıktı. kırk beş oldu.
Ama seni şu an göremiyorum.
Tek nasıl attın?
Kafana vurdum onu.
Erkek sen gel. Ben o kadar diyorum.
Ben seni görmüyorum ki. Sadece sıkıyorum.
Saklanıyorsun değil mi?
Evet. Çünkü pingim var.
Çünkü korkaksın. Hadi ya oğlum, video boş yere uz... Ay gördüm. Gel gel gel.
Lan oğlum. Lan dur.
Oğlum bu ne saçma şey.
Ya interneti.
Ya otuz pingim var bir kes. Onu bulamayanlar var ya, şöyle şey. Bulamayan var onu. otuz pingim var. Oğlum adam videoyu terk etti. Arkadaşlar şu an ben görüntülü konuşuyorum. Adam videoyu terk etti şu an. Sandalyesi falan boş. Bir şeyler konuşuyor. Şunu kapatıp bir tane daha geçirelim. Ha, geri geldi şu an. Ne, ne yapıyorsun? Windows Tab yaptı. İnternetine bakacak galiba. Ne yapıyorsun oğlum?
Altı.
Dört attım oğlum. O kadar pek oynayamam. Bağırıyorum sanki anne ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar rakip videoyu terk etti. Neymiş, pingi varmış bilmem ne, otuz pingi var. otuz pingi var diye alt F dört çekti kaçtı arkadaşlar. Ben daha bir şey demiyorum.
Aynen kanka.
Arkadaşlar o kadar korkak ki yani otuz pingi var diye alt F dört attı.
Aynen.
Abi kes.
Kasap. Temiz iş.
Senin açacağın mod da çok saçma bir şeymiş zaten. Ha, tak, tokatla adam öldürüyorsun ya. Tokatla insan ölür mü?
Seri katil. Temiz iş.
Biliyor musun geri?
Yok.
Seri katil. Temiz iş.
Çıkmam lazım benim.
Ne?
Çıkmam lazım. Adamsın. Görüşürüz. Yarın beraber oynarız.
Tamam hadi bay bay.
Yani bay bay.
Ben bunu YouTube'a atayım mı? YouTube'a atayım mı? Kapattı. Arkadaşlar benim arkadaşım o kadar korkak ki. Alt F dört attı, oyundan çıktı.
Seri katil. Temiz iş.
Bari şunu şöyle öldüreyim de ekran görüntüsünü alırım. Nasıl da koydum diye kendisine.
Seri katil. Temiz iş. Kazandın.
<laughs> Evet, çok pro olduğum için maçı da kazandım. Ya ben daha ne diyeyim ya, ne yapayım daha. Kazandım. Bu kadardı. Yani video bu kadardı daha. Ne yapayım şimdi? Gördüğünüz gibi on dörtü öldürmek. Ekran görüntüsünü de alırım ben bunu. Bak bak bak, burada bunun hesabı. Oyunda yok adam. Neyse, çıkmış. O zaman e, dur şöyle. O zaman sonraki videolarımda görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.